Spirit T V ekranlarından ben Oğuz Tokgöz. Kafamda deli sorularla bugün beklentilerle ilintili bazı notları sizinle paylaşacağım. Hayat tecrübeleri, deneyimler, gözlemlediğim şeyler, bunların size katkı olmasını seçiyorum ama bir iki dakika erken bağlandık. O yüzden saat onda başlayan yayınımıza insanların katılmalarını bekleyelim. Evet, bizim insanoğlu olarak e, belki de yanlış anladığımız bir takım şeyler var. İnce çizgiler diye çok uzun süreli yayınlar yapmıştım bu konuyla ilgili. Bir şeyi yanlış anlamayla ilintili inanılmaz e, hızlıca yanlış anlayıp onu hayatımızda uzun bir süre tutup hayatımızı istediğimiz yerden çok uzağa e, düşürme sorunuyla çoğu zaman karşı karşıyayız. E, biraz daha derinleşmenin gerektiği bir yaşam içindeyiz ve her zaman yayınlarda söylediğimiz gibi yaşamını bir yere getirmek isteyen insan e, bu aşamadaki her şeyi kendi yapacak. Bir ilaç, bir hap, e, birinin dokunması sadece aracılık. Bütün her şey bizde ve yaşamımızı nereye getirmek istediğimizi net biliyorsak karşımıza çıkacak olan şeylere tutunarak yaşamımızı istediğimiz şekle getirebiliriz. Ama madden ama manen. Dünyada yaşayan milyarlarca insanın her birinin amacı, her birinin planı farklı. Bu yüzden e, bugünün birinci ve en önemli tiyosu şu olsun. Herkes kendi gibi olmak durumunda. Kopyaladığımız müddetçe sahte benlik dediğimiz egonun kuantum alanını kapattığını ve bize gelen akışın ne kadar dua edersek, ne kadar niyet edersek edelim, Bize doğru bir akışın kesileceğini bilin e, istiyorum. Çünkü ben bunu deneyimleyen, dönem dönemde acaba niye böyle oluyor ya da niye olmuyor'yu sorgulayan adamlardan biriyim. O yüzden herkesin gerçekte ne olduğunu, gerçekte kim olduğunu e, bulmasına dair kendine yolculuklar yapmasını tavsiye ediyorum. Bugünün ilk söylediğimiz e, tiyosu bu olsun. Beklentilere gelince sanırım e, vakitimiz de başladı. E, konuya yavaş yavaş girelim. Şimdi bir otobüste olduğunuzu düşünün ve e, birilerine bir şeyler anlattığınızı, onların hayatını düzeltmek için o otobüste kendinizi paraladığını düşünün ve onlar kendi durakları geldiğinde, indiğinde onlardan eğer bir şey bekliyorsanız siz de inip onların evlerine gitmesini seyredip o durakta niye size istediğiniz e, kadar desteklenme vermediğini e, düşünerek ya da bununla üzülerek bekleyebilirsiniz. Beklenti böyle bir şey. Siz o araçtasınız, onlar inecekler ve siz devam edeceksiniz. Böyle çok kalabalık aile bir yaşam yok ne yazık ki. Bazen ailelerimizin dışında tanıştığımız insanlarla daha fazla aile hissinde oluyoruz. Herkesin bir yaşantısı var ve bu yaşantıda dengeyi bulmak zorunda. Kimle ne kadar zaman geçireceğini, ne kadar çok çalışacağını, o istediği yollara nasıl gideceğini herkes kendi bulacak. Tabii ki zaman içinde rol modellerimiz olacak. Bu rol modeller e, bize neyi nasıl yapmamız gerektiğini enerjik olarak gösterecekler. Ama sonsuza kadar bizde durmayacaklar. Çünkü biz taklit ettiğimizde, biz insanlara uyumlandığımızda yaratıcılık yeteneğimiz de elimizden gidecek. Bu yüzden e, kendi yaratımlarımızı, hayatımıza çekmek istediğimiz şeyleri e, net bilerek, bunları isteyip, e, zamanla oluşmasını bekleyerek e, bir yaşam süreceğiz. Buradaki bekleme aslında e, hayatın içinde doğru bir akışa sahipsek bizim için çok mesele olmamalı. Çünkü güneşin doğmasını nasıl bekliyorsak, batmasını nasıl bekliyorsak bu aslında çok doğal bir beklenti. O yüzden e, belki de hayatımızdaki en makul beklenti, belki de zaman içinde bunun adına sabır diyeceğiz. Onu beklerken e, çok fazla çalışacağız, çok fazla bir şeylere emek vereceğiz. Ve sonra belki de o ektiğimiz topraktan bizim istediğimiz şeyler çıkmaya başlayacak. E, ikinci tiyomuz da şu olsun, mutlaka bizim hayrımıza olan şeyler yaşantımıza gelir. O yüzden istediğimiz şeylerin içinde bize bunun ne kadar faydası olup olmayacağını bilmiyoruz. Olayları yaşadıktan çok çok sonralarında nedenlerini bulduğumuz ki biz buna hikmeti diyoruz. E, diyoruz ki ki o zaman olmamış, bak olsaydı başımıza şu gelecekti. O yüzden bizden daha akıllı, bizden çok daha büyük, çok daha yüksek bir bilinç var. Bizi yaratmış, bu dünyaya göndermiş.
O bilinç bizim için en iyisini her zaman biliyor zaten. Şimdi biz bir şey istediğimizde öncelikle beklenti konusunda biraz antrenman yapalım istiyorum. Biz bir şeyleri beklediğimizde, bir şeyleri istediğimizde e, mutlaka o istediğimiz şeyin sergilememiz gereken sorumluluklarını dikkatlice incelememiz, onları taşıyıp taşıyamayacağımıza bakmamız ve sonra o isteği tekrar yinelememiz ya da niyetlerimizin içine o isteği koymamız gerekiyor. Evlenmek istiyoruz. Etrafımızda evli insanlar var. Bunların bazıları mutlu, bazıları mutsuz. Onlarla konuşmak, sorumluluklarının neler olduğunu bilmek, aynı evde bir erkek ve bir kadının yaşamasının ne olduğunu anlayabilmek. Ondan sonra evliliği istiyor olmak bizim için daha bilinçli bir tercih. Şimdi e, biz tüm bu konuları anlatırken aslında e, her birinizin, beni dinleyen pek çok insanın beklentileri değil de o beklenti e, gerçekleşmediğindeki duygularını çözmek istediğini biliyorum. Çünkü önümdeki notlar en fazla soruların buradan geldiğini söylüyor. Siz sizce bu zamana kadar getirdiğiniz yaşamın içinde size değer verdiğiniz, sizin değer verdiğiniz şekilde bazı davranışlarda bulunuyorsunuz. Ve istiyorsunuz ki karşınızdaki de buna karşı yine sizin aklınızdan geçen bir davranışı size sergilesin. Oynadığımız, yazdığımız oyunu fark eder misiniz? Biz bir şeyleri yapıyoruz, çok güzel insan olarak yapıyoruz ama karşısında bir şey bekleyerek yapıyoruz. Peki niyetlerden iyi ya da kötü niyet olarak nitelendirsek hangisine girer? Muhtemelen çok iyi bir niyet değil bu. Bu aslında karşı tarafı manipüle etmek ve bizim yaşantımıza uygun bir şekilde onu kontrol etmekle ilgili bir güdü. Ve bunun sonrasında o beklentilerimiz olmadığında üzülmek de bunun bedeli. Çünkü biz gücümüzü bir kenara bırakarak bir insandan bir şeyleri medet umduğumuzda gücümüzü ona veriyoruz. Ve yaratıcı da diyor ki o zaman sana küçük bir hediyem var, hayal kırıklığı. Her medet umduğumuz insandan sonrasında bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Çünkü gücümüzü kendimizi tanımak adına kendimiz kullanacağız. Adımlarımızı atmak adına kendimiz kullanacağız. Evet, çok okuyabiliriz, çok insan dinleyebiliriz, çok konuşabiliriz. Bilincimiz çok yükselebilir ama farkındalığımız yükselmiyorsa, etrafımızı gözlemleyemiyorsak, birini sonuna kadar dinleyemiyorsak, yaşamımızda yeni deneyimlere açık değilsek, o zaman farkındalığımız yokken ne kadar iyi şeyler yaparsak yapalım, sonuçları hep kötü olacak ya da bizi üzecek.
Farkındalığın beklentiyle olan alakası ne? Biz karşımızdaki insanın kişilik özelliklerini bildiğimizde, herkese nasıl davrandığını gördüğümüzde, o davranışları bize sergilediğinde üzülüyoruz. Aslında olması gereken şey, onun biz değil bir başkası da olsa hep aynı davranması. Çok yakın ilişkilerden bahsetmiyorum. İnsanları bu anlamda analiz ettikten sonra farkındalık dediğimiz konu devreye giriyor. O zaman onun yapamayacağı bir şeyi ondan beklemek ne kadar anlamlı? Çünkü herkes bildiği kadar, farkındalığı olduğu kadar elinden gelen en iyisini yapar. Kötü de elinden gelenin en iyisini yapar, iyi de elinden gelenin en iyisini yapar. Bunlar için birinci çakranın yürüdüğün yoldan memnun olma konusunun içinde insanlardan onay beklemek diye bir davranış biçimi var. Bir insan kimin fikirleriyle hareket ediyorsa ondan onay bekler. Annenizin istediği gibi bir çocuksanız anneniz onaylamadı diye üzülürsünüz. Bakın orada bir beklenti var. Ya da patronunuzun istediği gibi bir eleman olmaya uğraşıyorsanız patronunuzdan onay beklersiniz. Ama bu işlerin hepsinden çıkmak için kendiniz gibi olmaya, iç sesinizi dinlemeye, kendiniz farkındalıklarınızla bütün deneyimlerinizi ortaya koyarak nasıl biri olmak istiyorsunuz? Kime ne kadar neyi vereceksiniz ve alma verme dengesini nasıl kuracaksınız? Bunu bulmak zorunda olan sizsiniz. Ben size onlarca konudan bahsedebilirim. Benim anlattığım gibi değil de sizin kendi ruh halinizin kabul ettiği gibi, ruh yolculuğunuzun kabul ettiği gibi onları uygularsanız size daha çok faydası olur. Ben burada dinlediğiniz diğer hocaları da aynen hayatınıza uygulamanız gerektiğini söyleyen biri değilim. Siz kendiniz gibi davranın. Ben buna gerçeklik tanımı diyorum. Ve bir insanın gerçekliği iyi ve kötü. Kötü zaman içinde geliştirmeye çabaladığınız şeylerin toplamından oluşuyor. Ve bir insanın gerçekliği, o yüzündeki yara, o söylediği yalanlar, onlarla beraber sevebiliyorsanız zaten hiçbir beklentiniz kalmayacak. İlk buluşmalarda insanlar çılgınca birbirleriyle yarışırcasına iyi özelliklerini sergiliyorlar. Hiç kötü özelliklerin konuşulduğu bir date duymadım ben. Gelecek hakkında konuşulan hiçbir şey duymadım. Kadın ya da erkek tanımları, ilişkilerin konuşulduğu bir sohbet de duymadım. Bunların hepsi bilince hitap eden şeyler. Bunları konuştuğunuzda Mutlaka konuştuğunuz arkadaşlarınız ya da e, karşı cinsten insanlar vardır. Bu konuşmalar bittiğinde şunu duyuyorum hep. E, zaman nasıl geçtiğini anlamadım. Buna anda kalmak tanımı diyoruz en basit anlamda. O yüzden kendimizi geliştirdiğimiz bilinçli ve farkındalıklı sohbetler. Bu tarzda kendi yeteneklerinizi bulmak, hobilerinizi bulmak, bunları öne çıkarmakla ilgili şeylerle uğraştığınızda, mesela ben kendim için söyleyeyim, sizin için daha iyi olacak. Ben iki tane kıza sahibim ve onların bir enstrüman çalması, tiyatroda oynaması ya da iyi bir sporcu olmaları için çok zaman harcadım. Onları bekliyorken bir müzik aleti ben de çalsaydım belki onlar bırakacaktı ama ben şimdi hala çalıyor olacaktım. Evet, bu çok beklentiye gelmese de ama bir yerlerde birini beklemek, yaşamınızı durdurarak onun yapacağı şeyleri gözlemlemek bize hiç iyi gelen bir şey değil. Yola çıkmadığımızı gösteriyor. Çok sevdiğiniz bir evin içinde saatlerce kalabilirsiniz, günlerce. Orada sorunları çözmek için uğraşabilirsiniz ama düşünmek sakız çiğnemek gibidir diyor Osho. Biz durmadan aynı şeyi düşünerek durmadan aynı sakızı çiğniyoruz. Bu yüzden veri eksikliğiyle bunalıma girmek, bir evde saklanmak bence olmaması gereken bir şey. Veri eksikliği yaşamda okuyarak, insanları dinleyerek, iletişimler kurarak bilgi düzeyimizi arttırmakla ilgili bir konu. Bilgi düzeyimizi arttırdığımızda yaşam daha keyifli bir hale gelecek. Değişik bakış açılarına sahip olacağız. Belki karşı çıkanlarınız var içinizde. Diziler seyredeceğiz. Bütün bunların amacı vizyonumuzu geliştirmek. Ve biz başka kültürleri bilmeden yaşamımıza başka bakış açıları da sokamayacağız. Kadın ve erkek ilişkileri hep Anadolu topraklarındaki gibi kalacak. Çocuklarımıza bakış açılarımız hep aynı kalacak. Ve biz varoluşta zaten kendi deneyimlerimizle gördüğümüz hayatı, nelerden saklanmamız gerektiğine verdiğimiz kararlar sonrasında zaten varoluştaki insandan çok uzağız. Onun için plandan da çok uzağız. Bir an evvel kendimizi hatırlamak, o iç sesimizi dinlemek, bu beklenti dediğimiz zaman kaybı olan şeyi zihnimizden yaratıldığını bilip o iş adamı, iş kadını olan zihnimiz yaratıyor bunu. Bunun üzerine gitmemiz lazım. Kendimize bir hayat yaratarak yaparız bunu. Yani biz bir yolda yürüdüğümüzde yanımızda kalana sevgili eş, dost, anne, baba, aile diyoruz. Bir yerde beklediğimizdeki insanlar sadece bizim için zaman kaybı olacaklar. Siz hayatın içinde akışta, e, birlikte olduğunuz insan yanına gelerek bir akışta, sonra o kendi hayatına tekrar akışta ve sonra ileride tekrar akışta birleşeceksiniz.
Zaten bunun tersi olsaydı, burun buruna yaşamamız istenseydi annemizin karnından tek doğmaz, o mezara da tek başımıza gömülmezdik. Demek ki bizim kendi başınalığımızı sevmemiz gerekiyor. Buna saklanmadan belli bir e, zamanını kendimiz belirleyerek, evet bana iki saatlik inzivalar iyi geliyor, daha sonra da sosyal ortamda olmalı, kitap okumalı, belki bir şeyler seyretmeliyim diyorsanız gittikçe dengeyi bulmaya başlıyorsunuz. Evet, bu zamana kadar anlattığım konular benim bu zamana kadar e, aldığım notlarla ilgiliydi. Şimdi bu beklentilerin kısmen yargılar sonrasında geldiğini e, anlamanız gerekiyor. Yani eğer birini e, bu anlamda ufacık bile olsa o insana karşı bir bakış açınız varsa, o bakış açınız onu katılaştırdığınız için, onun hakkında bir fikriniz olduğu için o sizinle olan ilişkisini bunu asla değiştiremeyecek. Biz bu tarzdaki olaylarda, yani iki saat sonra buluşacağınız e, o kişiyle olan her şeyi düşünmemenizi istiyoruz. Akışta kalın, o alan boş kalsın. Bir gün önce ne yaşadıysanız yaşadınız. Ve bunun yeni bir gün, yeni bir insan, yeni bir şey olmasını istiyorsanız oraya herhangi bir düşünce yerleştirmeyin. Zanlarınızdan bu tip zamanları uzak tutun. Bir iş görüşmesine gideceksiniz ve bu zamana kadar sizi karşılayan o lacivert kravatlı adam her seferinde sizi işe almıyor. Öyle kaydetmeyin. Bu sefer alacak belki. İçinizdeki çocukla e, düzgün bir ilişki kurun. E, üçüncü çakranın çok ilginç bir talimatı vardır. E, sana yaklaşan savaş gibi gördüğün şeyi oyuna çevirdiğinde ancak yaşama sevincine ulaşırsın diyor. Peki beklenti bu konuda işinize yarıyor mu? Sizi gerçekten yaşama sevincine ulaştıracak bir şey mi? Yani bir şeyleri bekliyor olmak bir plansa eğer, plan yapan e, yine e, eski e, eserlerden, eski yazıtlardan bir söz bu. Plan yapan hiç kimse samimi ve gerçek değildir diyor. Ben hayatımızı dağıtıp olduğu gibi gelene göre yaşayıp bir spontan hayat tutturalım demiyorum. Diyorum ki attığımız her adımı planlayarak o sürprizlerden, bizi mutlu edecek pek çok şeyden uzağa düşeriz diyorum. Bizim en son yaptığımız bir Zoom vardı arkadaşlarımızla, bir atölye çalışması. Orada çok fazla sorular sorulmuştu. Biraz da bununla ilgiliydi. Mesela onlardan birisi mükemmel olmaya uğraş göstermek. Şimdi biz bu dünyaya hata yapmaya geldik. Sonra af dilemeye.
O yüzden e, mükemmel olmaya çalışarak, hata yapmaktan kaçarak, hızlıca yaşlanıp sonra da keşke zamanda yapabildiğim kadar hata yapsaydım, deneyimim olsaydı, üzülseydim ve sevinseydim diyoruz. E, mükemmellik aslında bir anlamda Tanrı ile rekabet gibi bir şey. Mükemmel olmaya çalışırken o doğallığımızdan uzaklaşıyoruz. Çünkü mükemmellik de bir plan, bir program, beklenti de onun gibi. Beklenti de e, bir satranç gibi bir hamle yapıp karşının hamlesini beklemek gibi. Hiç beklemeseydik ve yapsaydı bizim için daha büyük bir sürpriz olacaktı belki. Evet, ben bu e, sürpriz olayına çok takılıyorum. Yakın dostlarımdan biri de e, hiç kimsenin böyle bir haddi yok bana, kimse sürpriz yapamaz dediğinde ben sadece şuna bakıyorum. Bundan mutluysa benim için bir problem yok. O kendi gerçekliğini buldu. Belki e, bu sürprizler onu beklentiye sokuyordu. Belki kendi negatif tarafını gördü, gölgesini gördü ve dedi ki ben bundan uzak durmalıyım. Çünkü bu bende daha büyük bir beklenti yaratacak. Ne zaman bana sürpriz yapacağını beklemeye başlayacağım. Bu cümlelerden anladığınız üzere kendimizi iyi tanımadan, farkında olmadan neyin bizi üzdüğünü, neyin bizi sevindirdiğini hiçbir şey çözemeyeceğiz. Ne beklentilerin içinden çıkacağız, ne ilişkilerimiz başka yerlere gidecek. Şimdi bu beklenti tecrübesini olumsuz atlatan herkes kural koymak için yer arıyor. Karşımızdakini olduğu gibi kabul etmek adına Anadolu topraklarını seçtik. Karşımızdaki de- değiştirdiğimiz şeyin ismi bir ilişki değil. O çok despot bir iliş-, bir, e, alışveriş biçimi. Yani sen böyle, böyle, böyle olmalısın. Halbuki o olduğu haliyle sevebiliyorsa biri ve onu güzel bulabiliyorsa, o ilişkiyi değerli bulabiliyorsa buraya bakmak lazım. Üç yıl sonra artık beklentilerimi karşılamıyor. Çok değişik biri haline geldi. Evet, ilişki koçluğunda da böyle bir yasa var. İnsan iki üç yıl içinde ben ne yapıyorum ya, ben böyle biri değilim deyip kendi gerçekliğine dönüyor. Bir insan kendinde istemeden yaptığı hiçbir değişikliği uzun süre taşıyamıyor. Bir süre sonra kendi haline dönüyor. O yüzden e, biriyle otururken e, bardağınız bitti, kadehiniz bitti, yemeğiniz bitti ve aklınızdan şu bir beklenti geçiyor. Bu yemeğin bittiğini görsün, garsona desin ki hanımefendinin, beyefendinin tabağını alır mısınız? Peki kolaylaştıramaz mıyız işi? Beklenti dediğimiz şey o zaman çıkmaz mı? Ben şöyle olmasını istiyorum. Lütfen garsona söyler misin benim tabağımı alsın?
Ama bu normal bir olaymış gibi. Sen bunu görmedin. Ben de o tabağı sana hatırlattım. Bundan sonra bir hafta burnundan getireceğim. Bu hesaptan bahsetmiyorum. Bu çok basit bir şey. Neden bizim hayatımızda bu çok büyük bir konu oluyor? Çünkü o yemekte konuşacağımız şeyi, yaşadıklarımıza, yaşayacaklarımıza, hayallerimize dair bir toplantı olarak, bir buluşma olarak bakmıyoruz. O kadar fazla konuşulacak şey var ki. Ve biz hiçbir şey anlatmamış bir insanla, hiçbir şeyimizi anlatmadığımız bir insan ilişkisinde ondan bir şeyler bekliyoruz. Bizi tanımıyor ki. Biz de onu tanımıyoruz. Yani beklenti belki de bir şeyin e, inanılmaz absürt bir sonucu. O kadar fazla şeye dikkat etmek zorunda kalıyoruz ki. Halbuki sadece kendimizi, iç sesimizi dinleyen, kendini iyi tanıyan, e, orada bulduklarıyla karşı tarafa eziyet değil de onu anlamaya çalışan bir yapı halinde çıkabiliriz. Ve bu anlattıklarım hemen hemen yüzde altmış toplumda bir şey ifade etmiyor. Yani tamamen e, başarıya, tamamen para kazanmaya e, ve kulak arkası edilen erdemlere, aile değerlerine, tamamen öne çıkan paranın önemine, bunlara baktığımız zaman bu konuştuğumuz şeyler e, yaşamımızı altıncı çakraya kadar getirdiğinizi, yedinin yarısını on numara çözdüğünüzü gösteriyor. Ama iş yedinin o kapıdan geçtikten sonra yaşadığımız şeylerin maneviyatı ne, hikmeti ne, İçimde bir huzursuzluk var. Ya ne kadar çok param var ama tatminsiz hissediyorum. Bu cümlelerin en önemli nedeni o kişinin sevgi tanımının olmaması. Şimdi sevgi tanımın yok. Karşıdan bir şey bekliyorsun. Sizce anlamlı mı? Bir şeyler tutuyor mu? Bence tutmuyor olmalı. Yani birinden bir şey bekleme zamanını bir şeyler okumaya, kendini geliştirmeye ve ben ne severim? O içimdeki sevgiye nasıl ulaşırım? Bu kadar meditasyonlar, yogalar, işte güneyde yapılan kamplar var ve insanlar orada yeniden doğuyorlar. Biz onu sadece seyrediyoruz ve hep aynı şeyi konuşuyoruz. Eğer biz hep aynı şeyi konuşuyorsak, kendimizi hep aynı üzüntüde yakalıyorsak, o zaman mutlaka biz bundan besleniyoruzdur. Ve biz beslendiğimiz zaman o şey bizim hayatımızdan gitmez. Çünkü yaratıcı diyor ki bu besleniyor, bu mutlu. Şimdi tekrar düşünün bu yaşadıklarınızı. Bir birlikteliğiniz var ve o, o konuda devamlı şikayet ediyorsunuz. Siz çok seviyorsanız gerçekten şikayet ettiğiniz şey sizden uzaklaşır. Ama sevmiyorsanız şikayet ettiğiniz şey size yapışır.
Şöyle de bir gerçek var. Bir psikolog ya da ben gelip evliliğinizi anlatıp daha sonra boşanmaya gidip sonra boşanmaktan vazgeçtiğinizde ilk hayatınızdan bu konuları anlattığınız insanı çıkarıyorsunuz. O yüzden birisi diğerinden para istiyorsa, birisi diğerine dertlerini anlatıyorsa, onun ertesi gün yaşamında olmasını çok istemiyor. Şimdi diyeceksiniz ki dostluk böyle bir kavram değil mi? Evet, böyle bir kavram ama kendini bilen, sevgi tanımını yapmış biri için. Burada hemen hemen beni dinleyen çok fazla insanla seans yapmışızdır. Onlarda ortak bir cümle de şu: ben hayal kuramıyorum. Mutlu sonu olan inancını o hayalin bir yerinde ama karşısına babası, ama karşısına annesi ya da kardeşi, abisi çıkan insanlar hayalken bile o hayali bitiremiyorlar. Ve sonra aklımdan geçeni okusun oyunuyla beklentilere giriyoruz. Ben sana bunu böyle yapma dememiştim, dememiş miydim? Çok sık duyduğumuz bir şey. Peki neden? Sen de ona kızma hakkını veren ne görüyorsun? Yukarıdan bakmak, kendini mükemmel görmek. Ben mesela hep söylüyorum Access Bars eğitiminden beri gerçekte olduğum üstünlüğü olabilmek için hangi enerji, alan ve bilinç olabilirim? Hiç kimsenin bana bu duyguları yaşatmadığı biri haline nasıl dönüşebilirim? Ben ne yaparak devamlı kendi yolumda kalırım? Bu yayın bittikten sonra ben de hayatıma döneceğim. Ben de kendi sorunlarımı çözeceğim. Ama son okuduğumuz e, verilere göre e, artık sorunları seyretmeyi seçiyoruz. Sorunu bize gönderen nasıl çözdüğünü göstermek üzere gönderiyor. Ben bekleyemeyen, bekleyemem diyen dişil yapılar var. Başarıyı kendine pusula etmiş insanlar var. Evet, onlar bekleyemiyorlar. Sonunda şunu görüyorlar. O sorunun bir parçası olmuşlar. Çözüm çok başka bir şey. Aslında oraya verdiğimiz önemi başka yere vermemizle ilgili bir şey. O yüzden biz bilinç olarak ne kadar yükselirsek yükselelim. Farkındalığımızın yükselmesi için biraz vizyonumuzu arttıralım. Hayatımıza biraz değişik bakış açıları getirelim ve mutlaka konuşalım. Ben karşımızdaki insana bir şey istemenin çok faydalı olduğunu buluyorum ve kendimize anlatmanın çok faydalı olduğunu buluyorum. Ben bir sır verelim konusunda değilim. Ben karşı tarafın değişmesi konusunda da değilim. Sen bana günaydın demedin.
Bu beni kendimi kötü hissettirdi. Bundan sonra demeyebilirsin, sıkıntı yok. Benim duygumdan haberin olsun. Böyle böyle e, ufak anekdotlarla kendimizi geliştirebiliriz. Ben aldığımız kararların, aldığımız hayallerin peşinde olalım isterim. Çünkü e, biz bu konularda hesap yaptığımızda patron sonuna sıfır ekleyip bize bir ceza kesiyor. Yani on bin liralık bir şeyi ödemek istemediğimizde yüz bin liralık bir zararla karşılaşıyoruz. Bir şey yapmaya karar verdiğimizde onu karşımızdaki insana anlatalım. Onu yapmaya çalışalım, ataletten çıkalım. Bu bizi beklentisiz bir insan haline getirecek. İki insanın içinde hayat akışı az olan, çok olanı hep bekleyecek. O zaman ne yapacağız? Hobilerle, para kazanmak için uğraşlarla, uzmanlık çalışmasıyla yaşamımızı hareket haline getirip o otobüsün içine oturacağız. Kim iniyor, kim biliyor, onlarla mutlu olacağız. Hiç kimseyi beklemeyeceğiz. Biz yolumuza devam edeceğiz. Bunun için yalnızlığınızdan keyif almalı. Kendinizi sevmeyi öğrenmeli. Ve o alanı da mutluluğa çevirmelisiniz. Çünkü siz size zarar vermezsiniz. Eğer belli bir bilinçteyseniz. Benim notlarım ve e, bugün için size anlatacağım beklenti konusu bu kadar. İnşallah ufacık da olsa hayatınıza dokunabilmişimdir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.